Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Burak Çelik'ten yepyeni muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, en son ve en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.